Yani kendileri de zaten zarar görmezdi. İşin arka tarafında bu işi gene yönetiyor olabilirlerdi. Şu anda Avrupa'da, dünyada olduğu gibi ve maalesef maalesef biz burada bir arpa boyu yol kat edemedik. Bu işleri düzeltme inşallah bir adımı Beşiktaş attı işte Samet Aybaba ile Feyyaz Uçar'ı futboldan gelen insanlar yönetimini aldı. Ne bileyim daha önceki aslında biraz daha eskiye gittiğimiz zaman futboldan gelen kulüp başkanları da çok vardı.
Eskiden.
Mesela çok eskiden çok vardı
Tabii tabii.
Yani.
şimdi. Ya ben sana söyleyeyim, Fenerbahçe'nin Fikret Arıcan futbolcuydu. Galatasaray'da rahmetli Özhan Canaydın basketbolcuydu. Şimdiki Hasan Arat basketboldan gelme. Faruk abi vardı Trabzonspor'da, Faruk Özak.
Tabii.
Atay abi vardı rahmetli. İkisi de takım kaptanıydı Trabzonspor'da.
Şampiyon takımını.
Özkan Sümer rahmetli, o futbolcu, teknik adam, başkan.
Rahmetli Şeba. Süleyman abi.
Süleyman abi. Süleyman abiyle yemek yiyorduk en son bir kere rahmetliyle. Başkanım başkanım, bana başkanım demeyeceksin diyordu. Bak kibarlığa bak.
Abi, abi derdi.
Bana abi diyeceksin. Şimdi de böyle bir durum. Biz abi olayını futboldan kaybettik. Bak Mahmut Hocam önemli bir şey. Abi eskiden biz var ya antrenörlere mesela Özkan abi derdik. Trabzon'da o Şenol abi. Şenol Güneş'le beraber oynadık da Suat abi. Böyle davrandı. Hocam falan yoktu. Abilik ilişkisi üst düzey oldu, saygınlık vardı.
Hocam Fenerbahçe yönetimi de şu anda Şanlıurfa'ya hareket etmek için Sabiha Gökçen Havalimanı'nda canlı görüntülerde ekrana yansıyor. Değerli izleyenler, biz bir kez daha Furkan Yıldız'a gidelim.
Ha, başkan geliyor.
Evet, Sayın Başkan Ali Koç'u görüyoruz. Yine Burak Kızılhan'ı gördük. Fenerbahçeli yöneticiler de şu anda Sabiha Gökçen Havalimanı'nda ve az sonra gidecekler. Şimdi Furkan Yıldız'a gidelim.
Sayın Başkan Ali Koç'u görüyorum şu anda. Yine Genel Sekreter Burak Kızılhan ve tüm Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyeleri eksiksiz olarak şu anda Selahattin Baki'yi de ekleyelim saydığımız isimler arasına. Şanlıurfa'ya gitmek üzere Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyelerinin de U19 futbolcularının ardından Sabiha Gökçen Havalimanı'na geldiğini aktaralım. Şu anda canlı görüntüler. Bu akşamki Turkcell Süper Kupa mücadelesi öncesinde Fenerbahçe yönetimi Sabiha Gökçen Havalimanı'na gitmek için, özür diliyorum, Şanlıurfa'ya gitmek için Sabiha Gökçen Havalimanı'na geldi kafile. Kısa süre içerisinde artık hareket edecek. Sayın Başkan içeriye giriş gerçekleştirdi. Can Gebetaş, yine Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyesi, Genel Sekreter Burak Kızılan. Burada yönetim anlamında, yönetim kadrosu anlamında eksiksiz bir noktada Fenerbahçe Kulübü Şanlıurfa'ya gidecek ve bu akşam az önce bağlantımda da ifade etmiştim, protestonun nasıl tamamlanacağı, nasıl noktalanacağını bu akşam saat aslında 21.30'da tüm bu merak edilenler son bulacak. U19 takımıyla Fenerbahçe Kulübü'nün Şanlıurfa'ya gittiğini bir kez daha hatırlatalım. Futbolcular U19 kafilesi yaklaşık 30 dakika önce Sabiha Gökçen Havalimanı'na geldi ve artık yönetim kurulunun da havalimanına gelmesiyle beraber kısa süre içerisinde Fenerbahçe kafilesi bu akşamki mücadele için Şanlıurfa'ya gidecek. 21.30'da karşılaşmanın başlayacağını aktaralım. Daha önceki açıklamalarda Başkan Vekili Erol Bilecik 90 dakikalık bir karşılaşma olmayacak demişti. Fenerbahçe Kulübü nasıl bir protesto uygulayacak, bunu tabii öngörebilmek çok kolay değil. Farklı senaryolar, farklı ihtimaller üzerinde kamuoyunun durduğunu aktaralım. Kırmızı kart ihtimali 3 futbolcunun sahaya 9 futbolcuyla çıkılması halinde 3 futbolcunun kırmızı kart görmesi ihtimaller dahil arasında gösteriliyor. Yine sakatlık bir diğer ihtimal ve Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Sayın Ali Koç ya da bir diğer yönetim kurulu üyesinin takımı sahadan çekmesi de beklenen diğer senaryolardan birisi. Tüm bu merak edilenler bu akşam son bulacak aslında. Belki de Türk futbol tarihi için unutulmaz akşamlardan birisi olacak. Bugünkü bu karşılaşma tarihte kuşkusuz yerini alacak. Yaklaşık 30 dakika önce U19 kafilesi havalimanına gelmişti. Yönetim kurulu üyeleri Sayın Başkan Ali Koç liderliğinde eksiksiz olarak Şanlıurfa'ya gidecek. Bir kez daha ekranlarını yeni açan futbol severler, izleyiciler için aktaralım. Bu bilgiyi tazeleyelim. Fenerbahçe U19 takımı bugün öğle saatlerinde Dereağzı tesislerinde Giresunspor'la karşı karşıya gelmişti.
Ve mücadeleyi 4-1 kazanmıştı Sarı lacivertli futbolcular. O karşılaşmayı yönetim kurulu üyeleri yine Dereağzı'nda takip etmiş ve oradan da kafile doğrudan buraya Sabiha Gökçen Havalimanı'na gelmişti. Şu an için bizim aktaracaklarımız bunlar Ömer. Burada hem Fenerbahçe U19 kafilesi hem yönetim kurulu üyelerinin yerlerini aldığını aktaralım. Havalimanına geliş yaptığını bildirelim. Kafile kısa süre içerisinde artık Şanlıurfa'ya doğru hareket edecek ve tüm merak edilenler, Türkiye'nin son günlerde belki de en çok merak edilen konusu bu akşam başlama düdüğüyle beraber neler olacağını aslında hep birlikte ATV ekranlarında bizler de göreceğiz. Bizim şimdilik buradan aktaracaklarımız bunlar. Eğer sorunuz yoksa sözü tekrardan sana bırakalım Ömer.
Evet, Furkan Yıldız'a teşekkürler. Fenerbahçe yönetimi de hareket halinde şu anda Şanlıurfa'ya. Önce U19 takımı gitti. Sonrasında Fenerbahçe yönetimi de yavaş yavaş artık Şanlıurfa'ya doğru yol alacak. Hocam yönetim de gidiyor.
Tepki görürler mi hocam?
Hocam artık ben var ya biraz daha pozitif olmayı düşünüyorum. Bu iş bugün bir bitsin.
Tepki bugün olmaz herhalde artık diye düşünüyorum.
Yani artık bu tepki olacağı kadar oldu. Bundan sonra yani bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Hocam olur mu olmaz mı ben bilmiyorum. Görürüz. Yarın bugün çıkarız. Orada ne olmuş ne bitmiş biz de hepimiz görürüz. Ben gene onlara bir yorum getiremem. Yani artık ben söyleyeceğimi söyledim. Ben bir futbol adamı olarak ben orada çıkıp oynamak isterdim. Benim bunun dışında yani bir senaryoya dahil olacak bir fikrim yok.
Hocam kaç kere final oynuyorsun ki?
Ha ben, işte onu diyorum.
Kaç kere Galatasaray'la final oynayacaksın ki yani?
Ben onu anlatmaya çalışıyorum. Ben bunu oynamak isterim. Zevkle oynamak isterim.
Bu Galatasaray için de iyi bir şey değil.
Ben eskiden ben oynadığım dönemlerde Galatasaray maçlarını, Beşiktaş maçlarını bunları iple çeken bir adamdım.
Bak söyleyeyim sana.
Ben büyük maçlarda oynadığım zaman zevk alırım futboldan. Ya bunu oynayacak şu anda gücü de var Fenerbahçe'nin. Ha onun dışında bunu ben hala diyorum başka bir türlü tepki koyabilirdi.
Bulamadılar onu.
Başka türlü bir
Hocam burada bir
Bulamadılar.
tepkiyle beraber buna ben futbolcuyu sahaya çıkarmamakta tepkiyi ben doğru bulmuyorum.
virgül koyalım.
Devreye geldik.
Burada bir virgül koyalım.
Devre diyorum.
Hem konuşturuyorsun bizi hem de program biterken soru soruyorsun.
Devam edeceğiz programa.
Devre oldu.
Ne yapalım hocam, dakikalar böyle denk geliyor bazen, yapacak bir şey yok. Urfa izlenimle sizleri baş başa bırakalım. Saat başında yeniden karşınızda olacağız.